Hepinize merhaba arkadaşlar, ben beybi, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta birbirinden farklı ve özelleştirilmiş 4 tane yaratık ile karşınızdayım. Arkadaşlar bu aralar kanalımızda çok fazla yeni dostlarımız ziyaret ediyorlar. O arkadaşlarımız kanalımıza abone olurlarsa, yancı çıkan çan işaretinden de bildirim tam açılırsa beni gerçekten çok mutlu, çok sevindirip etmiş olurlar. Bu videoda şöyle sizden sağlamdan 1500 like bekliyorum. İyi seyirler. Toksi nerelerdesin Toksi? Bugün sen de bayağı yapacağımız şeyler var gene be kanki.
Ne var ya?
Bak şimdi kanka, şurada ben bir tane alan hazırladım. Gördüm bak, birbirinden farklı 4 tane. Neymiş bu? Phantom Golem'miş, Morphos'muş, Guardian Man'miş, bir de Cripplin'miş. Bunları tek tek öldürüp, pardon daha doğrusu ilk önce doğurup sonra öldüreceğiz.
Bunlar ne?
Kanka bunlar Minecraft'taki bu bildiğin yaratıklar var. Mesela örnek veriyorum, bu neymiş? Phantom Golem'miş. Bak aç kanka sandığı. Iron Golem DNA'sı var, Nether yıldızı var ve bir tane de Phantom DNA'sı var gördüğün gibi.
Gördüm.
Bunlar bizim Phantom Golem'imizi craftlayabilmek için elimizde olması gereken eşyalar bunlar. Ve burada da gördüğün gibi hem zırhlarımız hem de keskinlik 5, kırılmazlık 3'lü baltalarımız, bir de artı olarak sonsuzluk, alev ve güç 5'li yayımız hazır. Bizim senle şimdi bir an önce saman balyalarını toplamamız lazım. Çünkü saman balyası olmazsa biliyorsun ki aç ayı oynamıyor abicim. Biz de ikimiz ayı olduğumuza göre asla da bunları öldüremeyiz. O yüzden hemen seninle beraber şimdi hızlıca buradan saman balyalarını bir toplayalım. Ben galiba buradan topladıklarım bize yetecektir ya. Ne dersin?
Yeter yeter.
13 tane topladım be. Bayağı hızlı topladık ha. Ben bu kadarını beklemiyordum açıkçası.
Oo.
Şöyle bir dakika. Hemen bunu da topluyorum. Tamam. Çalışma masası. Buğday. Oo var ya Toksi. Gene istemeyerek bir sürü ekmeğimiz oldu. Oyunda şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Mesela gördüğünüz gibi elimde tuttuğum zaman bir elimden git gel yapıyor böyle ekmek. Onun haricinde çok da bir değişik bir sıkıntısı vesaire bir herhangi bir şey yok.
Yo, ben de yapmıyor.
Bir tek bende yapıyor muhtemelen çünkü ben kurdum. Ondan kaynaklı olabilir ya da save benim üstüme olduğu için olabilir Toksi. Hiçbir fikrim yok kanki.
Bence sen ezik olduğun için de olabilir.
Ezik oldu oğlum, bak bayıltırım seni de, neyse neyse neyse. Şimdi şuradan bir zırhlarımızı alalım. Bu arada arkadaşlar bu datapack'i de açıklama kısmına koyacağım. Siz de mutlaka arkadaşlarınızla beraber veya kendi çapınızda datapack'i test etmeyi unutmayın. Toksicim ben bir tane balta alıyorum, bir tane yay, bir tane de ok aldım. Bunlar bize şimdi hayli hayli yetecektir. Şimdi ilk önce sırasıyla gidelim diyeceğim de Toksi şu bedrock'ta olan var ya, bu bayağı sıkıntılı bir şey. Ve bundan çok da güzel bir parça çıkıyor.
Ne ki bu?
Bunu en son görürsün kanka. Şimdi bizim ilk önce Phantom Golem'ini test etmemiz gerek. Gel kanka. Şurada hazırsan Phantom Golem'ini yuvarlıyorum abi, ben şöyle atıyorum. Sonra bunu atıyorum, bir de bunu atıyorum. Bak abi bak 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 geliyor, gördün mü Toksi?
Ne oluyor ya?
Başlıyor bak, birazcık çekil, ha tamam.
Oo, bu ne?
Bak Phantom Golem geldi. Birazcık hızlı ve sana saldır.
Ne bakıyor?
Bir dakika, direkt sana saldırması haricinde çok da bir sıkıntı yok.
Oo!
Oha bir dakika. Ok yemiyor bu. Bir dakika abi, in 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 in.
Nasıl yemiyor?
Bak bak bak. Vallahi ok yemiyor bu.
Aa!
Biz bunu nasıl öldüreceğiz? Bir dakika vurayım ben buna.
Bir de uçuyor.
Bir dakika, vurabiliyoruz mu? Ana asılı kaldı ya bu.
Havada kaldı.
Ne yapacağım ben buna? Dayı insene bir aşağı, bir şey konuşacağız. Aa şaka gibi.
Gel, hakikaten bir şey konuşacağız. Gel.
Dur dur bekle, ben bunu bir yaklaşmaya çalışayım mı?
Yaklaştı. Aha.
Oo bir dakika. Aa vurulmuyor kanka buna. Eyvah bir dakika, biz bunu nasıl öldüreceğiz ki? İyi de bu harbiden baya baya haksızlık.
Haksızlık bu.
Hayır yanına yaklaştığımız zaman bak bak hop beni uçuruyor.
Ama ben buna bir şey yapamıyorum.
Bak ya.
Bu bildiğin kanka. Hani zehir alınmış yılanlar oluyor böyle çok sakin takılan. Onlar gibi bir şey bu.
Aynen aynen.
Ok atıyorum, ok değmiyor.
Kalsın mı burada?
E bu burada kalsın peki. Ama kanka benim bunu öldürmem gerek ya. Ben bunun için geldim yani buraya. Baksana. Aa geldi geldi geldi.
Aa, ne oldu?
Arkan dönükken fantoma dönüşmüş. Onu gördüm.
Harbi mi?
Evet Toksi bir şey söyleyeceğim. Biz bunu galiba öldüremeyeceğiz be. Ya da bir şey söyleyeceğim.
Ben kaçıyorum.
Vuruyoruz da iş mi yapmıyor ki? Bakayım şöyle.
Ok atsam?
At, bence ok atma da sadece koş.
Yok, ok işlemiyor.
Ve abi bir dakika Toksi, vurma sesi geliyor biliyor musun? Ama şey olarak değil.
Harbi mi?
Aynen hani zırh askısına falan vurduğumuzda bir ses geliyor ya. O tarz bir ses duyuyorum.
Ha, öyleli.
Evet. Bak hala vuruyorum. Allah Allah, kafayı yiyeceğim.
Bu çok hızlı.
Evet bayağı hızlı. Toksi bir şey söyleyeceğim. Biz bunu nasıl öldüreceğiz?
Bir fikrim yok.
Gerçekten biz bunu nasıl öldüreceğiz acaba? Bak abicim bir dur.
Suya sokayım.
Sok bakalım suya. Giriyor mu? Suya da giriyor. Bak bak Allah Allah.
Aha.
İyi de kanka suya girsen olacak ki.
Şöyle.
Bak görüyor musun? Attığım oklar falan da bombeli falan gidiyor. Bir değişik bir eklenti bu, anlamadım.
Evet çok garip.
Kanka bunu nasıl öldürebiliyorlar acaba? Bak bak nasıl vuruyor.
Vuruyor da suda olduğum için sekmiyorum.
Evet. Sen sekmiyorsun ama Toksi biz bunu bayıltabileceğiz gibi değil. Toksi bir oyunu barışçıl alsana. Belki oyunu barışçıl alsak bundan kurtulabiliriz.
Barışçıla alayım.
Aynen. Çünkü bu bize yapıştı gitmiyor baksana. Sen git artık.
Aldım.
Ha kaldı. Ha neyse. Gel gel. Toksi o zaman şöyle bir şey yapalım kanka. Bak easy'ye çek oyunu. Benim tek bildiğim bir tane şey var kanka öldürebileceğimiz.
Çektim.
Birazcık da zor olan. Hatta dur dur dur. Neyse ilk sırasıyla gidelim. Şöyle ben hemen Hoglin'de Creeper aldım. Hemen burada atıyorum kanka. Daha sonra şöyle bunu da atıyorum.
Bakıyorum.
Bak şimdi izle Toksi. Bu kanka Creepin diye bir şey çıkartıyor.
Oha, bu ne?
Bak gördün mü bunu?
Oo, bu ne? Tipe bak.
Bak bu hasar yok kanka. Bu hasar yediği için bir konuda şanslı diyecektim ki evet.
Bak bu yiyor. Ne?
Birazcık sandıklardan uzak kapışsak iyi olacak Toksi demek ki. Baksana ne hale getirdik.
Evet.
Tamam. Aa bir dakika her şey çıkmış. Bir dakika Guardian Man'i spamlayalım o zaman. Enderman'le Guardian'ın şey karıştırdım kanka bu. Bu birazcık bizi uğraştırabilir.
Uzaklaş.
Aynen köyün diğer taraflarına doğru koşuyorum ben. Buralarda bir çıkartalım bakalım neler geliyor başımıza. Aa ileride portal varmış bu arada.
Portal mı?
Evet.
Neyse önemli değil.
Enderman şöyle bir de bunu atıyorum. Hop tamam.
Ne geliyor?
Direkt craftlanıyor. Bu arada yemeği de aksatma kanka.
Aa, tipe bak.
Oo bir dakika. Bir dakika. Hasar. Valla bu da hasar yiyor ama ben de hasar yiyor gibi hissediyorum. Niye böyle oldu?
Tipe bak. Bu ne böyle?
Kanka bu bizim galiba ruhumuzu falan sömürüyor. Pek çözemedim mevzusunu. Ama bence bu ölecek, ne dersin?
Evet ben de pek çözemedim. Ölebilir. Ama çok canı var gibi.
Bence de bu. Aa öldü.
Aha, öldü.
Öldü. Guardian Man DNA'sı çıkarttı. İyi güzel. Guardian Man DNA'sıyla falan çok da bir işimiz yok. Aslında var da yok. Yani ben onları hazırladım zaten.
Oo.
Şimdi Toksicim biz seninle Krypton'i denedik.
Yani.
Artı olarak Phantom Golem'i denedik. Burada başka neyi denedik abi? Guardian Man'i denedik. Toksi asıl mevzu burada kanka. Phantom Golem, Krypton DNA'sı, bir de Enderman DNA'sını alıyoruz. Daha sonra bir tane kanka aklına gelebilecek bu aldığım DNA'lardaki canların tamamını bir tane mobda olduğunu düşün kanka.
Ney bu?
Öyle bir şey gelecek şimdi.
Oha!
Ve bunu öldürdüğümüz zaman da bize özel bir tane eşya çıkaracak. Bak şöyle atıyorum. Hop oldu mu?
Eşyayı çok merak ettim.
Bir dakika abi. Birazcık fazla karıştırdık galiba. Şöyle atalım. Daha sonra seni atacağım, bir de seni atacağım. Oldu mu? Niye olmadı? Vallahi kazıklandık.
Olmadı.
Dur bakayım tek tek atalım.
Eyvah.
Bekle. Şöyle birer tane atacağım. Şöyle. Aa niye olmuyor ya?
Yo, hiçbir şey olmadı.
Aa bir dakika, acaba Guardian Man şey mi lazım ki bana? Olabilir mi? Ne dersin?
Olabilir.
Aynen bak oymuş.
Aha!
Evet.
Kaç, uzaklaş.
Aynen öyleymiş. Dur dikkatli ol. Ha tamam.
Oo, tipe bak.
Toksi şimdi buna saldıracağız kanka. Buna full time saldıracağız. Buna başka çaremiz yok. Bir dakika.
Yalnız Creeper patlama sesi geliyor.
Evet, Creeper patlaması sesi geliyor ama bizim eşyamız çok güçlü olduğu için iyi de hasar veriyoruz kanka buna.
Evet evet.
Bak bak ben bunun kılıcı... Hop bir dakika, Creeper patlama... Aa patlama yapıyor. Yeni fark ettim.
Ama kendisi patlamıyor.
Evet etrafında patlama efekti çıkartıyor. Bak görüyor musun? Hop bir dakika, çatıya tutunamadık, harika.
Nerede?
Burada. Toksi birazcık fazla vuruyor ama birazcık daha hasar hızlıyor.
Bu nasıl bir şey ya?
O yüzden birazcık rahatız bu konuda. Bu öldürünce kanka bunun yanlış bilmiyorsam özel efektleri var kanka.
Evet evet. Özel efektleri.
Evet özel efekti olan bir tane eşya verecek diye hatırlıyorum ama çok da emin değilim açıkçası. Hop bir dakika, patlayacak gene. Toksi benim 5 kalbim var bu arada, biliyor musun?
Benim 8,5. Aa, sektim.
8.5. Hop aynen ikimizi birden sektirtiyor. Ben bir yemeği yiyeyim, sen birazcık daha vur kanka buna. Patladı gene.
Sen ye.
Tamam ben buraya pustum. Aa bir dakika, ben buraya pusam ne olur?
Sana vurdum yanlışlıkla.
Aa öldürdüm. Tamam. Toksi Mob Staff diye bir şey geldi.
Oo, çok iyi. Ne verdi?
Bak görünüşünü görüyor musun kanka? F'ye bastığımız zaman rastgele özellikler veriyor.
Evet gördüm.
Şimdi bir dakika F'ye bir tıklayalım. F'ye tıkladım, Iron Golem fırlatması diyor. Gel kanka bak seni havaya fırlatıyor muyum?
Oo.
Aynen. Havaya fırlatıyorum seni. Bu güzelmiş, Hoglin Knockback Resistance'mış. Kanka sen bana vur bakayım.
Vurdum.
Evet. Niye olmuyor? Bir dakika, benim elimde mi tutmam lazım? Aa yerimden oynamıyorum, yeni anladım.
Aa, sekmiyor.
Dur dur bekle.
Evet.
Enderman teleportmuş. Bu ne? Oha bir dakika.
Nereye gittin?
Arkandayım. Bu normal Enderman teleportuymuş kanka.
Oha, arkamda.
Bir daha tıklayayım, Phantom Flight diyor. Bu ne? Oha uçuyorum.
Uçuyor.
Oo bak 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 hareketlere bak.
Oo.
Bir dakika.
Bu ne?
Abi yolu kaçırdım. Ha tamam indim. Şuradaki sen beni buradan vuramazsın da ben buradaki portal hazır gelmişken bir bakayım ne var abi burada.
Seni oradan vurabilir miyim acaba? Ortala mı?
Evet portal var burada. Portaldan da obsiden, altın elma, demir parçası, ateş topu, obsiden falan çıkarttım.
Hayda.
Dur bakayım şöyle bir Creeper Explosion diyor. Oo bir dakika, direkt patlıyoruz. Vay be, olduğum yeri patlatıyor direkt. İyiymiş bak bu. Guardian Laser diyor. Neredesin? Gel bakayım, gel gel. Bak görüyor musun?
Aa, aa, aa.
Hasar dediğim böyle belirlerken bu arada bayağı hasar veriyorsun bana.
Vurdum.
Bir dakika.
Harbi mi?
Seni şöyle buralardan vurabilecek miyim ben derken. Bir dakika.
Ne vuramazsın.
Çok güzel, ne artık gene kapışmalarımız başladı. Bir dakika ben seni görürsem gördüm.
Gel buraya gel. Hayır çok, oo, çok vuruyor.
Öldün mü? Ne kadar vuruyor derken 1,5 kalbim var bu arada.
Bir kalp bir kalp vuruyor ama çok hızlı vuruyorsun.
Bir kalp bir kalp. O zaman şöyle spamlasam daha hızlı derken tamam.
Oh, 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 oh.
Çok seni bayılttık. Toksi bu arada inanmayacaksın ama 1,5 kalbim falan vardı benim de sende kapışırken, biliyor musun?
Hadi ya. Tüh be.
Evet. Toksi gel bak, sen de şu mor sevi deneyelim kanka. Sen de bunu test et, al bakalım. Sen de merak etmişsen merakını gidermiş olalım.
Ne o?
Tut kanka. Al bak.
Ha bu.
Evet bu. Bu bayağı karışık bir şeyler işte.
Nasıl kullanıyoruz?
Şimdi F'ye tıklıyorsun. F'ye tıkladığın zaman önünde özellikler çıkıyor. Çıkan özelliği de sağ tıklıyorsun derken Toksi uçtu gidiyor.
Oo.
Vay be, Phantom Toksi'ye bak. Ama inerken hasar yersin. Dikkatli olacağım birazcık. Bu arada Toksi ama Allah bak geldi bana blok yine bak.
Gardiyan lazer. <laughs> Gel buraya.
Bu arada fark ettim bilmiyorum da biz amma hasar yedik bugün ve hasar yedikçe de haliyle ekmek de yedik.
Hoglin vursana bir bana.
Bak kanka sana vuruyorum, hiçbir oynaman yok, görüyor musun bak. Şu an vuruyorum sana.
Aa evet, çok iyi ya.
Bu bayağı bildiğin işte ağır baş gibi bir şey oluyorsun. Ama elinden çıkarttığın zaman özellik bir anda gidiveriyor. O kötü olmuş. Yani her türlü bunu elinden tutman lazım. Toksi uç bakayım havada, ben seni vurayım. Bak bak yalnız birazcık zor vururum.
Vurabiliyorsan vur.
Birazcık fazla hızlı geldin. Bekle bakayım şöyle hop, az bir şey kaldı derken suya indi.
<laughs> Aa.
Hop tutturamadım ya. İyi de ben yok yok kanka.
Biraz fazla hızlıymışsın. Derken vurdum.
Oo! Ne oluyor?
Güzel güzel. En azından bir tane dururken de olsa vurduk. Ve Toksi bir şey söyleyeyim mi sana? Hem fazla hızlısın hem de fazla ürkütücü duruyorsun kanka. Derken creeper patlamasıyla falan takılıyor.
Creeper patlamasıyla.
Neyse neyse arkadaşlar, Tokkuzen şimdi elinde böyle bildiğiniz tehlikeli bir tane oyuncu aldı. Tokkuzen bize musallat olmadan artık biz de yavaştan kaçalım derken evet, Guardian lazerlerini atmaya başladı. Ben hemen şöyle abi hop birazcık bunny falan yapacağım. Daha sonra şu ağacın arkasına geçersem Tokzen beni öldürmeden videonun çıkışını bence yapabilirim derken yapamıyormuşum. Neyse Tokzen'e en azından birazcık ters köşe verdik ve Tokzen oralarda takılırken ben de artık yavaştan sizlere veda ediyorum. Bugünlük de artık bizden bu kadar olsun o zaman başka derdi görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
On your own.